Alemlere rahmet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem henüz dünyayı şereflendirmeden önce, insanlık şeref ve haysiyetini yitirmiş, manevi olarak derin bir karanlık içindeydi. İnsanlar cehalet bataklığında boğulmaktaydı. İnsanların zulmünden hayvanlar bile bunalmıştı. Hayat adeta yaşanmaz bir hale gelmişti. Alem mahzun, gönüller muzdaripti. Zayıf ve güçsüzler gülmeyi unutmuştu. Yaşama hakkı hep güçlülere aitti. Alemlere safa, Hazreti Mustafa'nın teşrifi yaklaştıkça herkes, hatta her şey daha bir iştiyak ve hasret içinde o yüce nurun imdada yetişip kendilerini bu karanlıktan kurtarmasını bekliyor. O ab-ı hayatın kendilerine ikram ve ihsan buyurulmasını arzu ediyordu. Öncelikle Allah Teala daha önceki peygamberlerden Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iman edip yardımcı olmaları hususunda ahd ve misak almıştır. Bu onun zuhurunun en büyük müjdelerinden biridir. Ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Hani bir vakit Allah Teala peygamberlerden ahit almıştı. Andolsun ki size kitap ve hikmet verdim. Sizde olanı tasdik eden bir peygamber gelecek, ona mutlaka inanacaksınız ve ona mutlaka yardım edeceksiniz. İkrar edip bu ahdi kabul ettiniz mi? Demişti. İkrar ettik demişlerdi de, şahit olun, ben de sizinle beraber şahitlerdenim demişti. Hazreti İbrahim'le oğlu Hazreti İsmail aleyhisselam da Kabe'nin inşasını bitirdikten sonra ellerini kaldırıp Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için şöyle dua etmişlerdi. Ey Rabbimiz! Onlara içlerinden senin ayetlerini kendilerine okuyacak, kitap ve hikmeti öğretecek ve onların nefislerini tezkiye edecek, kötülükten arındırıp kemale erdirecek bir peygamber gönder. Çünkü aziz olan ve her şeyi yerli yerince yapan yalnız sensin. Hazreti İsa aleyhisselam da peygamberliğini İsrailoğullarına bildirirken varlık nurunu müjdeliyordu. Meryem oğlu İsa, ey İsrailoğulları! Doğrusu ben, benden önce gelmiş olan Tevrat'ı doğrulayan, benden sonra gelecek ve adı Ahmed olacak bir peygamberi müjdeleyen, Allah'ın size gönderilmiş bir peygamberiyim demişti.
Annesi Hazreti Amine, varlık nuruna hamile olduğunun ilk günlerinde bir rüya gördü. Rüyada kendisine, "Ey Amine, sen bu ümmetin efendisine hamilesin. Dünyayı şereflendirdiği zaman her hasetçinin şerrinden onu tek olan Allah'a havale ederim diye dua et ve ona Muhammed ismini ver" diye seslenildiğini işitti. Bunun içindir ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır: Ben ceddim İbrahim'in duası, kardeşim İsa'nın müjdesi ve annemin rüyasıyım. Ve nihayet o kutlu gün gelmişti. Bütün kainat adeta ona hasret çekmekteydi. Çünkü o yaratılışın sebebiydi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, miladi 571 yılının 20 Nisan'ı 12 Rebiülevvel pazartesi sabahında tan yeri ağrırken dünyamızı şereflendirdi. Bu teşrifle adeta bütün varlıklar dile gelip, "Hoş geldin ya Resulallah" diyerek sürura gark oldular. Onun gelişiyle Allah'ın rahmeti bu alemde coşup taştı. Duygular derinleşti, sözler, sohbetler, lezzetler enginleşti. Her şey ayrı bir mana, ayrı bir letafet kazandı. Putlar yere devrildi. Kisralar beldesi Medayin saraylarında sütunlar ve kuleler yıkıldı. O zamanlar insanların mukaddes saydıkları Save Gölü, zulüm bataklığı halinde kurudu. Cihandaki zaman ve mekanda gerçekleşen bu tecelli, o asil varlığın zuhurunun ilk bereketiydi. Bu bereket bütün kainatı kuşattı. O seneye bolluk senesi denildi. İbn Abbas radıyallahu anh'ın rivayetiyle Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem pazartesi günü doğdu, pazartesi günü peygamber oldu, pazartesi Mekke'den Medine'ye hicret etti, pazartesi günü Medine'ye vardı, pazartesi günü vefat etti. Pazartesi günü Kabe'de hakemlik yaparak Hacer-i Esved'i yerine koydu, pazartesi günü Bedir zaferini kazandı, pazartesi günü bugün size dininizi tamamladım ayeti nazil oldu. Onun doğumu, peygamberliği, hicreti ve irtihalinin ilahi bir tecelli olarak hep pazartesi günlerine rastlaması, bugünün ehemmiyetinin bir nişanesidir.
Resulullah'ın kainatı teşrif ettiği mübarek gecede bazı harikulade haller gerçekleşmiştir. Bunlardan bazıları şöyledir. Hazreti Amine'nin bildirdiğine göre kendisi ne hamileliği ne de doğumu esnasında hiçbir zahmet çekmemiş ve Allah Resulü dünyaya gelirken doğuyla batı arasını aydınlatan bir nurun kendisinden çıktığını görmüştür. Peygamber Efendimiz temiz bir şekilde ellerini yere dayayarak doğmuş ve başını semaya kaldırmıştır. O anda şeytan hayatında hiç olmadığı kadar büyük bir çığlık koparmıştır. İran başkadısı ve din adamı Mubezan, rüyasında bir takım serkeş develerin bir sürü yürük atları önlerine katarak Dicle ırmağını geçtiklerini, İran topraklarına yayıldıklarını görmüştür. Semave vadisini su basmıştır. Kisra'nın sarayından 14 sütun yıkılmıştır. İranlıların tapınaklarında 1000 yıldan beri hiç sönmeden yanan ateşleri sönmüştür. Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun ki biz aciz kullarını hiçbir bedel ödemediğimiz halde ümmeti Muhammed olarak dünyaya gönderdi. Bunun için ne kadar şükretsek azdır. Fakat her nimetin bir bedeli olduğu gibi bu müstesna nailiyetin de bir bedeli var. İşte bunun için bizler de iki cihan güneşi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hayırlı bir ümmet olarak yaşamalıyız ki, kıyamet günü ona yakın olmaya ve şefaatine ermeye layık olabilelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde ümmetine bir vasiyette bulunmuş ve demişti ki, size öyle bir emanet bırakıyorum ki ona sımsıkı sarıldığınız müddetçe yolunuzu şaşırmazsınız. O emanet Allah'ın kitabı ve Nebisinin sünnetidir. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i ne kadar sevdiğimizin göstergesi de onun emanetlerine ne kadar sahip çıkabildiğimizdir. Unutmayalım ki Mevlid kandilini gerçek manada idrak etmek ve kutlamak, Efendimizin istikameti üzere bir hayat yaşamakla mümkündür. Rabbimiz cümlemizi yüce zatına salih bir kul, Habibi Ekrem'ine de layık bir ümmet eylesin. Efendimizin kadru kıymetini idrak edebilmeyi, onun sünnet-i seniyyesi üzere bir ömür sürmeyi, ahirette de şefaatine erebilmeyi hepimize nasip eylesin. Amin.